You ready? Let's go! Yeah. For those of you that want to know what we're all about, it's like this, y'all. Come on. This is 10% luck, 20% skill, 15% concentrated power of will, 5% pleasure, 50% pain, and 100% reason to remember the name. Fort Minor.
Yoldayız. Türkiye'de ilk defa yapılan HYROX İstanbul yarışına doğru gidiyoruz. Bugün Cuma. Farklı kategoriler yarışacak bugün. Onları izleyeceğiz. Orada vlog çekeceğiz. Birileriyle muhabbet edeceğiz. Fikirlerini, görüşlerini, önerilerini alacağız, dinleyeceğiz. Orada bu konuyla alakalı olan ve bu konuda güzel yerlerde olan başarılı sporcularla biraz keyifli, biraz sohbet tadında bir video çekmeyi planlıyorum. Bakalım nasıl olacak. Bugün farklı kategoriler yarışacak. Bizim yarışımız yarın sabah 11'de. Tabii ki yarışırken video çekemiyor olacağım. Bunun için de kusura bakmayacaksınız artık. Onu da yapamam yani. Yarışacağız mı, size video mu çekeceğiz? İşimiz gücümüz yok. Oturacağız, size video çekeceğiz. Daha neler. Onu başka arkadaşlarım sağ olsun orada beni çekerler. Ben yine bu videonun içine onlara ekleme yaparım. Bakalım, güzel, keyifli bir HYROX vlog olmasını ümit ediyorum. Olmazsa canımız sağ olsun, olursa tadından yenmez. Bakacağız. Orada görüşürüz.
Geldiniz.
Tam kayda giriyorken sen geldin. Hoş bulduk.
Yayın olsun. Yani ortamımız
Evet. Ne yapalım? Ortamımız. Seyirci kayıt alanındayız.
aldım.
Buradan biletimizi alacağız.
Şey yapacaksınız.
Hemen gösteriyorum.
Aynen.
Buradan seyirci kayıttan biletimizi alıyoruz. Sonra izleme alanına geçeceğiz.
Kanlar telefonunuz var.
Çok güzel bir alan yapmışlar. Etkinlik alanındayız. Buradan seyirciler bütün etkinliği baştan sona izleyebiliyorlar. Tempo yüksek. Bakalım koşu alanındayız şimdi. Direkt skirt, row ve minimum diğer kısımların falan filan konuşamadım ya. Heyecanım çok yüksek. Aynı ortamda biz de olacağız yarın. O yüzden bir şey diyemedim. Hemen şuradan geçelim. Ama güzel geçeceğini düşünüyorum. Bakalım.
Aynen. Haydi.
Koşudan sonraki ilk istasyon Skirk'teyiz. 1 metre skirk var. Tabii double'ların durması gereken şöyle halılar var. Halıda durması gerekiyor. Eğer halının dışına çıkarsa hakem inisiyatifinde olmakla birlikte ceza puanı yazabiliyor. Bu şekilde istediğin gibi bölebilirsin. İstersen 100 100 100 böl. İstersen 250 250 böl 4 parça. İstersen 500 500, istersen 1000 yap. Takım arkadaşın hiç yapmasın. Problem değil. İstediğin gibi bölebiliyorsun. Tamamen kendi stratejine bağlı. İlk istasyon Skirk. 1 kilometre koştun. Skirk'e geldin. Skirk'ü yaptın, bitirdin. Hakeme el kaldırdın. Hakem onay verdi ve devam etti. İlk istasyon bu şekilde. Önemli olan kısım nabzı belirli bir Düzlükte tutabilmekte. Yani nabzın eğer ani yükselirse yaptığın yarış formatına göre o yükseldiği yerde kalmaya devam ediyor. Şöyle takımlar ve spor performansları şu. Mesela takım arkadaşı gelmediği için hemen başlamasına izin vermediler. Takım arkadaşının sana yakın hızlı olması gerekiyor. Şimdi genel olarak bilmeyenler için HYROX nedir? 8 kilometre koşu var. Bu her koşunun arasında bir tane kuvvet istasyonu var. Mesela şu an burpee istasyonunun önündeyiz. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar burada burpee'lerini yapıyorlar. 80 metre burpee yapmaları gerekiyor. Sanıyorum 40 metre bir git gel tamamen yeterli oluyordur. Hakemlerimiz var. Başlarda duruyorlar. Yapılan burpee'leri kurallara uygunluğunu test ediyorlar. Row istasyonu. Koşudan sonra buraya gelip 1000 metre row çekip sonrasında tekrardan koşuya devam ediyorsunuz. O kadar heyecanlıyım, elim ayağım tutmuyor ki galiba bunu bu vlog boyunca bol bol söyleyeceğim. Biraz da bağırmam gerekiyor maalesef çünkü çok yüksek bir ses var. Artık idare edin. Böyle etkinlik alanını göstereyim. Harika bir etkinlik alanı yapılmış. Şöyle. Evet. 10 numara. Evet, burada koşan arkadaşlarımızı görüyorsunuz. Koşan, koşabilen, koşmayı deneyen. Hepsi elinden geleni yapmanın peşinde. Her bir kilometreyi aynı yerde koşuyorsunuz. Haydi bakalım.
Arkaları kaldı.
Ve karşı tarafta yeni yarışmaya başlayacak olanların ısınma alanı var. Ve seyirciler de koşu parkurunun hemen yanında rahat bir şekilde destekleyebiliyor arkadaşlarını, sevdiklerini, sahiplerini falan. Her istasyonun başında hakemler var. Hakemler koşu bitirdikten sonra siz istasyona girdiğinizde bu kulvarda yapacaksın diye eliyle gösteriyor. O açıdan çok iyi. Şöyle en çok dikkat edilmesi gereken nokta çizgilere basmamak çok önemli. Çizgide direkt penaltı cezası yiyorsunuz. Buna dikkat etmek lazım. Böyle bize arkadaşlarımızın gelmesini bekliyoruz. Daha devamında komple bu istasyon var. En zorlu ve en korktuğum istasyon. Bakalım yarın ne olacak? Ceza yemeden bunu bitirebilirsek ne âlâ. Bitiremezsek canımız sağ olsun.
7, 6, 4, 3,
Böyle alanda fotoğrafçılar var. Fotoğrafçılar da şöyle anlık olarak sizin fotoğrafınızı çekiyor. Yarışa kayıt olurken fotoğrafla birlikte eğer kayıt olursanız fotoğrafları kendinize almaya hak kazanıyorsunuz. Eğer almayı unuttunuz sonrasında alacaksanız problem olmuyor. Daha sonra da satın alabiliyorsunuz. Arkadaşlarımız burada. Çizgiye dikkat!
Bravo Çağatay. Çizgiye dikkat. Helal.
Ha, arkadan gelen benim gibi atlıyor bak. Aynen. Aynen, çocuk çok iyi. Çok iyi. Çok iyi burpee. Evet. Böyle farklı imajlarda görmek mümkün. Dayım kendisini Joker yapmış. Büyük ihtimalle süre olarak iyi bir seviyede olamayacağı için kendisinden böyle söz ettirmeyi tercih etmiş. Kendisi bilir. Ben bugün herkese yargı dağıtacağım. Bugün bana karışmayın. Ne var ne yok baba sallar ona göre. Evet. Sabahtan beri yarışları izliyorsun.
Ya.
Nasıldı? <laughs>
Konuşamıyorum. Konuşamıyorum.
Nasıl? Harika değil mi?
Analar neler doğurmuş. Herifler ne vücutlar yapmış. Allah Allah yani.
Maşallah de, maşallah de, nazar değdirmeyin. Yarın biz yarışırken bu hanımefendi gibi nazar değdirecek olan arkadaşlar kesin olacaktır. Değdirmezseniz seviniriz.
Helal.
Anlat. Nasıldı?
Arkadaşlar yarış çok güzel ama bitirdikten sonra. <laughs>
Peki koskoca 1,5 saatlik ya da 1 saat 10 dakikalık yarışında bu rujunun bozulmamasına <laughs> kaç puan veriyorsun?
Evet, makyajım hiç bozulmadı. De ojelerim çok güzel.
<laughs> Harikasın, eline koluna sağlık. Teşekkür ederim. Evet, Farmers Carry istasyonu.
Oha, tekte çıkıyor bu arada.
Gidebildiğin kadar gidebiliyorsun. İstediğin yerde istediğin şekilde değişebiliyorsun. İster yere koy, ister elden ver, fark etmez. Pro Double'lar yapıyor şovunu. Harika. Varsınız ya gerçekten. Atamın da dediği gibi köylü milletin efendisidir kardeşim. O yüzden Farmers Carry'i en iyi Türkler yapar. Bu da böyle biline.
Evet kanka.
Yarın bir saatte yarışı tamamlayacak gibi duruyorsun.
Yarın bir saatte yarışı tamamlayacak gibi hissediyorum. Sadece bir his.
Aynen öyle. Üzerimize iddia oynamak isteyen anında oynayabilir. Ama inşallah kazanır. Kaybederse <laughs> bizim yapacağımız bir şey yok.
Bu hanımefendinin de ağzını suya attı sabahtan beri. Gözlük takmak ne ya? Gerçekten Apache'nin güneşi hiçbir zaman batmıyor arkadaşlar. <laughs> Bitirenlerin sonuçları böyle ekrana geliyor. Gerçekten müthiş bir atmosfer. Umarım yarışmasanız bile bir seyirci olarak deneyimleme fırsatınız olur. Sesim nasıl geliyor hiç bilmiyorum. Çok bağırdığım için belki çok gürültülü olacak. Ama genel olarak burada olmak aşırı keyifli. Bol bol da yukarıdan izlemek nasıl gösteriyorum. Böyle. Harika. Ya buraya geldikten sonra çok daha fazla sonuç için ümidim arttı. Çok iyi şeyler olacak diye düşünüyorum. Yarışımız yarın, bakalım nasıl geçecek. Yarış alanının ortasından böyle geçiyorsunuz. Karşı tarafa geçmek için. Burada koşucular var. Koşular koştuktan sonra, evet çok iyi. Koşular koştuktan sonra mikrofonla birbirlerine haber veriyorlar çalışanlar. Böylece şurada gördüğünüz geçiş alanı açılıyor ve karşıya doğru, çıkışa doğru geçebiliyoruz. Lavabo da bu tarafta. Girişte de market var. Yani 10 numara bir etkinlik. Hiçbir problem yaşamadık. Her şeyi düşünülmüş bütün artistler. Ben bayağı keyif aldım izlerken. Bugün ilk günün sonuydu. Hala yarışıyorlar ama saat bayağı olduğu için artık çıkıp dinlenmemiz lazım. Çünkü yarışımız var yarın sabah. Harika, problemsiz, keyifli. Bütün sistem çok iyi çalışıyor. Hatta koşarlarken koşunun olduğu tarafta ileride sağda ekranda var. Ekranlardan da kaçıncı turunuz olduğu, sonrasında hangi istasyona gireceğinizi görebiliyorsunuz. Ama her zaman tabii ki heyecan yanınızda olduğu için, yani heyecanlı olduğunuz için, benim şu anda konuşamayışım gibi heyecanlı olduğunuz için ekstradan bir tur falan atabilirsiniz. Bu herkesin başına geliyor. Üzülmeyin. Vallahi yarın görüşürüz o zaman. Günaydın. Hyrox'un ikinci günündeyiz. Bugün yarışacağız. Saat 11.10'da yarışımız başlıyor. Çok heyecanlıyız. Yemin ediyorum gece uyuyamadım. Var ya, rüyalarıma kadar girdi. Hangi istasyonda ne yapıyorum, ne ediyorum hepsini tek tek deneyimledim. Tekrar tekrar rüyada ciddi manada. Şimdi istasyonları sırayla gezeceğiz. Kafamızda tekrardan planları oturtacağız. Çünkü gerçekten dün öğrendiğimiz her şeyi ve tecrübe ettiğimiz her şeyi unutmuş gibiyiz. Olur, normal, yapacak bir şey yok.
Hedefimiz yüksek. Mümkünse 60 dakikanın altında bitirmeyi hedefliyoruz. Biraz zor bir hedef ama yapılamaz değil. Bakalım şimdi sırayla istasyonlara gezeceğiz. Taktiklerimizi oluşturacağız kafamızda ekstradan. Tabii ki şimdiye kadar kafamızda oluşturduğumuz bir şeyler var ama şimdi yeniden yapacağız bunu. Sonrasında yarışırken video çekemeyeceğim ama çeken arkadaşlarımız, dostlarımız olacak sağ olsunlar. Onları da kullanarak güzel bir video olmasını temenni ediyorum. Bakalım. Görüşürüz.
Keşke şu kilolarla ben de çekebilsem.
Sen pros çekemezsin.
Dün gerçekten kolum şöyle oldu bir aralar.
Nasıl bir his?
Vallahi muhteşem bir his. İnşallah seneye ben de bir Hyrox deneyimlemek istiyorum.
Hadi aslanım!
Ortam falan çok güzel. Ortamı da göster.
<laughs> Ortamda. Dünden beri herkes biliyor zaten ortamı. Bak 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 bak. Öf öf öf. Şampiyonlar, her yer şampiyon dolu. Hakemler. Bu abla çok fena çekiyor. Bunda bir sıkıntı var.
Devam yavrum.
300 gibi zaten maşallah, dana gibi.
Kuvvetli ya bak.
Aa, ne?
Çok kuvvetli.
Evet evet.
O kadar oturma.
Aa, Melda geldi. Çek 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 çek.
Çok rahat.
Çek. Harika.
Aynen öyle.
Nasıl bir his? Ha, nasıl burada olmak?
Çok iyi. Çok heyecanlı. Sanki ben yarışıyormuşum.
<laughs> Sen ne düşünüyorsun?
Böyle de Desteyiz biliyorsunuz.
Evet.
En iyi kapalı izlemiş olabiliriz.
Sayelerinde çok güzel videolarım var. Teşekkür ederim.
Çok güzel yarıştınız. Tebrik ediyoruz efendim.
Allah razı olsun diyorum. <laughs> Her 10 dakikada bir farklı bir kategorinin yarışmacıları start alıyor ya da aynı kategoride olup da yoğunluk olan durumlarda aynı kategorinin yarışmacıları start alıyor. Şimdi kadın double open kategorisi start alacak. Şöyle. Evet. Orada yukarıda ekran var. Ekran son 10 saniyeyi sayıyor. Saydığı son 10 saniyeden sonra onlar koşarak çıkmaya başlıyorlar. Genelde yapılan hata en başta hızlı bir koşu, sonrasında yavaşlama oluyor. Fakat mümkün olduğu kadar sakin başlamakta gerçekten fayda var. Heyecan yüksek ve şu an koşunun başlamasını bekliyoruz. Hayır bakalım. Tabii bu sırada da diğer branşların koşucuları düştüler. Evet. Videoyu aç, videoyu aç. Çok iyi, çok iyi. Bravo.
Çok iyi, çok iyi. Sehr gut. Tamam, aferin. Alanda yarışmacılar için yarıştan sonra şöyle fizyoterapi alanı var. Gidip burada fizyoterapi yaptırabiliyorsunuz. Kendinizi daha iyi hissetmek için mesela gördüğünüz üzere ne kadar iyi bir durumda var. Dinlenmeli, kendine iyi bakmalı, yenilenmeli, güzel bir alan olmuş. Yani şimdi gayet zorlu fakat aynı günde iki yarış yapanlar bile var. Maşallah insan değiller bence. Ama çok iyi. Bunların hepsi ücretsiz bu arada. Zaten en başta 6.000 lira para verdiğin için ücretsiz olması biraz normal. Fakat etkinlik gerçekten 10 numara, tertemiz, sorunsuz. Harika. Yarışta insanlar çıplak vücutlarına geçici dövme yapıyorlar. Mesela şöyle göstereyim. Böyle gördüğünüz gibi vücutlara yapabileceğiniz istediğiniz yerine dövmeler var. Dövme dediğim sprey sıkıyorlar. Spreylerle güzel görseller oluyor. Puma zaten ana sponsor. Böyle farklı farklı görseller var. O görselleri dövme yaptırabiliyorsunuz. Keyifli, eğlenceli. Zaten siliniyor sprey. Kendi sponsor olduğunuz, yani size sponsor olan bir marka varsa, bir şey varsa o markanın ambleminde bu şekilde dövme gibi dövmemsi şekilde yaptırabilirsiniz. Evet. Gördükçe, duydukça, baktıkça böyle farklı farklı şeyleri söylemeye tabii ki devam edeceğim. Evet Svetlana, nasıl geçti yarışını anlat.
Çok keyifliydi ama bir o kadar da zor. Şunlar beni motive etti.
Böyle yazılar yazabiliyorsunuz. Seyirci olduğunuz zamanlarda ve yarışmacılar çok daha mutlu oluyor, doğru mu?
Evet.
Evet. Yarışta nasıl hissediyorsun?
Çok iyi hissediyorum. Gerçekten. Şu an.
Devam et. Bana öyle kitaptan cümleler kullanma ya.
<laughs> Bu kadar. Çok iyi hissediyorum değil.
Gerçeği söyle artık ya.
Gerçekten iyi hissediyorum. Neden ben de bilmiyorum. İlk yarışımda Open Single yarıştım. Çok rahat geçti.
Çok rahat mı geçti?
Arkadaşlarımın
Yalan söylüyor ya. Bol bol atarken ağlıyordu.
ama o son da artık onda da ağlayalım. O kadar da ağlamadım be. <laughs> Güzeldi, güzeldi.
Ağladı.
Keyifliydi.
Arkadaşların desteği iyi ki vardı, değil mi?
Onu söylüyordum, lafa girdim, böldü.
Özür dilerim. Evet.
Arkadaşlarımın desteği ve tüyoları iyi ki vardı. Ne dediyseler dinledim. O yüzden rahat geçti zaten.
Tüyo da şey, koş. <laughs> Bu kadar.
Ya tüyo da sakın bırakma.
Başka bir tüyom yok.
<laughs> Etkiliydi bence.
Değil mi?
<laughs> Zaten teşekkür ederim.
Güzel. Güzel. Devam edeceğiz.
Bitirdik. Artık bu HYROX muhabbeti bugünlük burada bitiyor. Harika bir deneyimdi. Çok güzel bir organizasyon. Hiç sıkıntılı bir durum yok. Yurt dışından çok fazla katılımcı vardı. Her şey iyiydi. L kategorileri de bitti şimdi. Gideceğiz, yemeğimizi yiyeceğiz. Artık dinleneceğiz. Gerçekten çok fazla yorulduk bütün ekipçe. Ama keyifli, güzel bir organizasyondu. Aldığımız bilgilere göre, tabii içeride adamımız var, bize bilgi veriyor. Aldığımız bilgilere göre Türkiye'de 3 adet daha bu yıl içinde yarışma olacakmış. Büyük ihtimal yine katılım ücretleri 5-6 bin bandında olur. Euro bazlı oluyor. Kaç olacağı belli olmuyor. Ama güzel ve keyifli bir etkinlik. Gerçekten sporcuysanız ve bu işe gönül verdiyseniz
Hello everyone.
<laughs> Hello everyone. Konuş.
We did it, we did it, we did it. Yes!
Helal olsun kız sana.
Just finished.
Aferin size.
I did it in 1 hour 34 minutes.
1 hour Helal.
34 minutes. It's our first time, by the way.
Amazing, amazing.
Perfect.
I recommend it for everyone, everyone, all of you. You need to train and you need to do it.
Yok yok. <laughs> We don't need to comment. <laughs> Böyle deli insanlar da çok fazla var tabii ki ama yapacak bir şey yok. Diyor ki comment yap diyor ya, yorum yap, like, like. Babacım gerek yok. Bizi bilen biliyor. İlerleyen süreçte bakacağız o işe, neyse. Neşeniz bol olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.